Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ve sellim ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi'adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha ve tesbihatiha ve tekbiratiha amin. Esselamu ala men ittaba'al huda vel melamu ala men ittaba'al heva. Dördüncü sebep, ehli hidayetin rekabetkârane ihtilafı, akibeti düşünmemekten ve kasr-ı nazardan olmadığı gibi, ehli dalaletin samimane ittifakları akibet endişlikten ve yüksek nazardan değildir. Geçen haftalarda okuduğumuz İhlasla alakalı üç dersten bazı yerlerde girift olan bazı manalar olabilir. Yani ehli iman arasında niye ihtilaf var? Belki aynı manaya üstadımız her bir sebepte dokunuyor ama o mananın başka bir cepheden, başka bir vecihten izahını yapıyor. Ehli iman ihtilaf ediyor. Bu bir vakadır. Sebepler nedir? Şu vecihten, şu vecihten, şu şekilden, şu pencereden bunları görebilirsiniz diyor üstadımız. Beyaz bir kareli kağıt düşündüğümüz vakit, beyaz kareli bir kağıt. Şimdi buna hangi yönden bakarsanız farklı bir cevap alırsınız. Ama bir vaka var ki beyaz kareli kağıt aynıdır. Birisi size sorar ki bu ne renktir? Verdiğiniz cevap beyazdır. Peki hangi şekildir? Kare şeklidir dersiniz. Peki maddesi nedir? Kağıttır deriz. Ama bir vaka var ki burada beyaz kareli bir kağıt elimizde duruyor. Müslümanlar birbirlerine maalesef yan bakıyor. İhtilaf ediyor, bazen rekabet ediyorlar ve ihlas bundan dolayı kaçıyor. Sebep nedir? Bir vecihten bakıyoruz, onu izah ediyoruz. Başka vecihten bakıyoruz, onu izah ediyoruz. Başka vecihten bakıp onu izah ediyoruz. Üstadımız burada yedi sebebi ele almış. Bir sebep de bu. Dördüncü sebep, ehli hidayetin, hidayet ehli olan ehli Kur'an'ın rekabetkârane, birbirleriyle rekab- rekabet edercesine ihtilafı, zıt düşmeleri, akibeti düşünmemekten değil, yani sonumuzu düşünmemekten değil, ahireti düşünmemekten değil ve kasr-ı nazardan, yani dar fikirlerden olmadığı gibi ehli dalaletin samimane ittifakları. Ehli dalalet de samimane ittifak ediyor, birleşiyor ve bunu görüyoruz. Onların da samimane ittifakları akibet endişlikten, yani akibete olan endişe duymaktan, akibetlerini ciddi düşündüklerinden, cenneti ciddi düşündüklerinden ve yüksek nazardan, çok yüksek nazar sahibi olduklarından değildir. Bu bir hüküm cümlesi. Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bir yerde şöyle bir ifadesi var. Hatırlayan abilerimiz bilir. Büyük zatların delilsiz sözlerini, ifadelerini kabul etmek ifadesini kullanıyor. Kaziye-i makbule, makbul sözler. Delilsiz bile olsa, ispatsız bile olsa, bunu makbul bir zat söylemişse ben bunu anlamadım ama kabul ederim diyorlardı eskiden. Teslim ve taklit asrı vardı. Bunu İmam-ı Gazali demişse bir hikmeti vardır. İmam-ı Azam Hazretleri mi söyledi? Evet, ben bunu kabul ediyorum. Aklım almadı ama buna kaziye-i makbul ediyoruz. Üstadımız diyor ki bu asır ne asrı? Tenkidat-ı ukala asrı. Teslim kırılmış, taklit bozulmuş olan böyle bir asır. Onun için benim sözlerimi ben söyledim diye kabul etmeyin diyor. Benim sözlerimi ben dedim diye kabul etmeyiniz. Aklın mizanında tutunuz. Eğer doğru çıkarsa, güzel çıkarsa alın kalbinize koyunuz. Eğer yanlış çıkarsa, hoşunuza gitmezse çok bedduaları arkasına takıp bana gönderiniz, iade ediniz diyor. Dolayısıyla üstadımız hangi hüküm cümlesini söylemişse o hüküm cümlesine üstadımız delil getiriyor. İspat getiriyor. Delilsiz bırakıp kaziye-i makbule hükmünde bırakmıyor. Burada bir hüküm cümlesi. Ehli dalalet samimane ittifak ediyor mu? Evet. Çok yüksek ruhlu ve ahlaklı olduklarından ya da ahireti ciddi düşündüklerinden ittifak etmiyorlar. Ehli adalet ve ehli kıble rekabetkârane ihtilaf ediyor mu? Evet. Bu da akibeti düşünmemekten ya da dar fikirli olduklarından dolayı değildir. Hüküm cümlesi. Var mı delilin? Evet.
Belki, belki ehli hidayet hak ve hakikatin tesiriyle nefsin kör hissiyatına kapılmayarak kalbin ve aklın dür endişane temevvülatına tabi olmakla beraber istikameti ve ihlası muhafaza edemediklerinden o yüksek makamı muhafaza edemeyip ihtilafa düşüyorlar. Ehli hidayet hak ve hakikatin tesiriyle nefsin kör hissiyatına kapılmayarak kalbin ve aklın dür endişane temevvülatına tabi olmakla beraber istikameti ve ihlası muhafaza edemedikler. Bakın, nefse uymuyorlar. Aklın ve kalbin yüksek istidatlarıyla, özellikleriyle meseleyi tartıyorlar. Fakat bunlarla beraber ihlası muhafaza edemediklerinden. İhlas neydi? Sırf Allah için o işi yapmak. Hulusi abimize sormuşlar. Rahmetli Hulusi abi, üstadımızın birinci talebem dediği Hulusi abi. Demişler ki abi demişler, ihlas nedir? İhlas demiş, yapılan fiilin içerisinde halkın olmamasıdır demiş. Yaptığınız fiilde halk yoksa, sadece halık varsa işte o ihlastır. Yapılan fiilde halkın olmamasına ihlas diyor Hulusi abi. Onu da rahmetle anmış olalım bu arada. Akıl ve kalp ittifakıyla bir meseleyi kabul etseler de, yüksek hissiyatla hizmeti imaniye ve Kur'an'ı yapsalar da, ihlası tam muhafaza edemediklerinden, herhangi bir cemaatten, kendilerinden olmayan birisinin yaptığı güzel bir hizmeti beğenmeyip, bazen Allah muhafaza onları gıybet ve iftiraya varacak şekildeki hareketler ihlası bozar. Biz bu dersi niye okuyoruz? Belki bazen bizden de görebilirsiniz böyle bir şey. Belki bazen çok kuvvetli Risale-i Nur hizmeti yapan bir abiden de görebilirsiniz böyle bir hareketi. Bilin ki bu Risale-i Nur'dan kaynaklanmıyor bu yanlış hareketimiz. Risale-i Nur'u tenzih etmek namına bu dersleri okumanın da faydaları var. Risale-i Nur Kur'an-ı Kerim'den süzülmüş katarattır diyor üstadımız. Ama ben okurum, ben ayrıyım, Risale-i Nur ayrıdır. Ben Risale-i Nur'a ne kadar ittiba edebilirsem o kadar şeref kazanırım. Ama çoğu kez bir anlattığımız meseleyi kendimizin bile yaşamadığı vaki olabiliyor maalesef. Bu şey var ya, çok müthiş. Hissiyatımızı da Cenab-ı Hak ihlasa eriştirsin diyelim. Bizim ismimiz değil davamız yaşasın diyeceğiz. Davamız ise Risale-i Nur davası değil, iman ve Kur'an davasıdır. Herhangi cemaatten bir cemaatten, herhangi bir gruptan, herhangi bir meşrepten bir kardeşimiz hizmet ettiği vakit bu da benim hizmetimdir elhamdülillah diyebiliyorsak işte kamil ihlas odur.
Sabah bir kardeşimizle bir meseleyi müzakere ettik. Dedim enteresan bir şey var. Çok kolay olduğu halde çok zordur. Yeri gelmiş onu da söyleyeyim. Bazen oluyor, bir cemaatten bir kardeşimiz hizmet ediyor. Ya da filan cemaat, A cemaati mükemmel hizmet ediyor. Desen ki elhamdülillah bu da benim hizmetimdir. Onlarla iştirak ediyorsun, sen de onlardan sevap arıyorsun. Desen ki onlar kim ya? Bırak onlar. Ne hizmeti dersen bir anda onların sana akıttıkları sevabı kesmiş oluyorsun. Çünkü sen onları tasvip etmemekle onların şirketine dahil olmuyorsun. His planda alakanı bozuyorsun, kesiyorsun. Dolayısıyla oradan sana akacak bütün sevaba da kendin mani oluyorsun. Bakın çok kolaydır elhamdülillah ama çok zordur, hepimiz söyleyemiyoruz. Ya da herkes söyleyemiyor. Elhamdülillah. Cenab-ı Hak bu manayı anlamayı nasip eylesin inşallah. İstikameti ve ihlası muhafaza edemediklerinden o yüksek makamı, yani iman ve Kur'an'a ihlasla hizmet etme makamını muhafaza edemeyip ihtilafa düşüyorlar. Bir ordunun grupları gibi birbirlerine muamele etmeyi bilmiyoruz. Oysa onların her birisi belki ismen ayrıdır. Havacı, karacı, denizci, piyade, tankçı neyse. Ama bütün bunların kuvvetleri birbirlerinin hesabına geçiyor mu? Geçiyor. Bir vücudun azaları gibi yapamıyoruz. Göz ayrıdır, kulak ayrıdır, el ayrıdır, ayak ayrıdır ama bütün bunların hepsinin hizmetleri kendi birbirlerinin hesabına geçiyor. Ruhun hesabına geçiyor. Yani onun için Üstadımız İşaret Hücaz'da bu insanlar taşlar arasındaki ittifaktan ders alabilseler diye öyle bir ifadesi var. Yani bir evi oluşturan taşlar var ya, birbirlerine öyle kenetleniyorlar ki keşke insanlar da bunların bu ittifak dersinden hisse alabilselerdi. Ehli dalalet ise, ehli dalalet ise nefsin ve hevanın tesiriyle kör ve akibeti görmeyen ve bir dirhem hazır lezzeti bir batman ilerideki lezzete tercih eden hissiyatın muktezasıyla. Çok enteresandır bu. Bazen onları çok yüksek görürüz. Çok yüksek zannederiz. Çok şerefli insanlar gibi kabul ederiz ehli dalaleti. Koca devlet idare ediyor adam mesela. Koca bir e, devlet dairesini idare ediyor. Ya da bir bakanlığı idare ediyor. Bunu bütün dünya için söylüyorum. Adama bakıyorsunuz ki müthiş bir makam.
Ama bunlar arkadaşlar aslında az bir işlerine girseniz en düşük bir ehli imanın içindeki fedakarlık ruhunun onda birini taşıyamıyorlar. Niye? Çünkü ehli iman ahireti düşünerek adım atır, atar. Ama onlar sadece dünya için, dünyaya has nazar ettiklerinden dolayı himmetleri kasırdır, kısırdır, küçüktür, eksiktir. Bakın. Bir dirhem hazır lezzeti bir batman ilerideki lezzete tercih eden hissiyatın muktezasıyla. Şu anda on liram olsun, istikbalde bin liradan daha iyidir diyor. İstikbal dediğimiz de ahiret ama dünya değil. Birbirine samimi olarak muaccel bir menfaat. Ehli dalalet birbirlerine samimi olarak muaccel, yani ani ve def'i bir menfaat ve hazır bir lezzet için şiddetli ittifak ederler. Şiddetli ittifak ediyorlar. Niye? Çünkü ben bu adamdan ayrılsam benim şu menfaatim kaybolacak. Ben şu gruptan ayrılsam, şu partiden ayrılsam ya da şu dernekten ayrılsam benim şu menfaatim bitecek. Öyleyse bitmesin de ne yapacağım? Samimane ittifak edeceğim. Ama yüz tane kusuru da olsa mı? Evet, yüz tane de kusuru olsa. <clears throat> Bizim bir abimizin anlattığı bir hadise var. Onu sizinle paylaşalım. Fakültede öğretim üyesiydi bu arkadaşımız, abimiz. Fakülteden çıkarken bakıyor ki dekan kendi memuruna, müstahdeme bir meseleden dolayı ağır hakaret ediyor. Ama müthiş hakaretler, yutulur cinsten olmayan hakaretler. Bu abimiz duruyor, dinliyor. Müdahale edecek, bir taraftan bana ne diyor? Yani bir mesele var ki. Müdahale etmezse onun gayreti el vermiyor. Ama bir türlü de müdahale etmiyor. O dekan gittikten sonra gidip diyor ki kardeşim diyor, sende hiç mi izzet yok? Sende hiç mi şeref yok ya? Bu adama birkaç laf söyleyemedin mi? Ayıp değil mi sana? Diyor ki beyim diyor, ben buna laf söylemeyi iyi bilirim de. Onu perişan etmeyi iyi bilirim de. Fakat yedi tane boğaz var beni bekliyor diyor. Ya. Abi müthiş bir şey ya. Yedi boğaz beni bekliyor diye ben bu adama bir şey söyleyemem diyor. Ya şimdi ben bakıyorum ya. Bir kardeşimin bana olan manevi menfaatini hiç hesaba katmıyorum. Ya küçük bir bahane ya. Küçük bir hadise de değil. Bahane bahane. Adama ne laflar sayıyoruz ya.
Bakın dünyevi bir menfaat için adam nelere katlanıyor? Söylemediği laf yok. Aynı lafı buradan herhangi bir arkadaşınız bana söylese ya da herhangi bir arkadaşınıza söylesem, ben inanıyorum ki ebediyen birbirimize Allah'ın selamını da vermeyiz. Birisi dünya menfaati için ona tamam diyor, yutuyor. Birisi Allah rızası için dahi olsa ona ne yapmıyor? Tenezzül etmiyor. Birbirine samimi olarak muaccel bir menfaat, dünyevi bir menfaat ve hazır bir lezzet için şiddetli ittifak ederler. Evet, dünyevi ve hazır lezzet ve menfaat etrafında aşağı, kalpsiz, nefisperestler samimi ittifak ve ittihat ediyorlar. Dünyevi bir menfaat için kim toplanıyor? Pest ahlaklı ve aşağı olan insanlar ittifak ediyor, ittihad ediyorlar. Ehli hidayet, ahirete ait, ahirete ait ve ileriye müteallik semerat-ı uhreviyeye ve kemalata, yani mükemmelliğe ve ahirete dair semereler, manevi meyveler, kalp ve aklın yüksek düsturlarıyla müteveccih oldukları için ehli hidayet onları kalbin ve aklın yüksek düsturlarıyla müteveccih oldukları için esaslı bir istikamet, esaslı bir istikamet ve tam bir ihlas ve tam bir ihlas ve gayet fedakârane bir ittihat ve ittifak olabilirken, burası tamam, akıl tamam diyor, vicdan tamam diyor, kalp tamam diyor, ruh tamam diyor. Ehli imanla tam ve samimi bir ittifak içerisinde olmalıyız diyorlar. İşte mesele bu. Eğer sadece biz bunlarla bezenen insanlar olsak, varlıklar olsak tamam, melekler gibi oluruz. Ama ne var bizde? Enaniyetten tecerrüt edemedikleri için. Benlik, enaniyet, gurur gibi şeylerden tecerrüt edemediğimiz için, onları sinemizden atamadığımız için ifrat ve tefrit yüzünden. İfrat ve tefrit yüzünden. Bazen bir şeye muhabbette çok ifrat ediyoruz. Bazen de çok tefrit ediyoruz. Bazen adavette çok ileri gidiyoruz. Bazen de hakikaten adavet edilmesi gereken bir fiile çok şey duruyoruz, uzak duruyoruz. İfrat ve tefrit ihtilalcidir. İnsanı istikametten uzaklaştırır.
İfrat ve tefrit yüzünden ulvi bir menba kuvvet olan ittifakı, ulvi bir kuvvet kaynağı olan ittifakı kaybedip ihlas da kırılır, ihlas da kırılır ve vazife-i uhreviye de zedelenir, ahiret vazifesi de zedelenir, kolayca rıza-i ilahi de elde edilmez. Yani çamurun içerisinde güzel elbise giyilmez arkadaşlar. Bir ahıra giren bir insanın üzerine kirli şeyler, kokular siner. Bu bir kaidedir. Biz eğer ihtilafın içerisinde yüzersek rıza ilahinin güzel kokuları üzerimize sinmez. Hak etmedik ki Allah versin. Allah'ın ismi haktır. Kim neyi hak ederse Allah ona onu verir. Biliyorsunuz böyle gelinlerin yaptıkları çeyizler var. Gelin adaylarının yaptıkları çeyizler var. Düğün vaktinde ne yaparlar? Arz-ı endam ediyorlar işte. Çeyizimiz budur diye. Millet de gelir, onu temaşa eder. Her bir insanın, her bir insanın mahşerde görücüsü, sevap ve amel çeyizinin bakıcısı, görücüsü Allah'tır. Herkes bu dünyada işlediği amellerini şey yapacak, açacak. Sergi gibi arz-ı endam edecek o çeyizleri, amelleri ve bunu da Cenab-ı Hak temaşa edecek. Bize göre yüzde yüz cennetlik olan bazı insanlar olacak ki melekler bile onu tartamıyor. Melekler de diyorlar ki bu cennetliktir yüzde yüz. Kim geliyor? Filan geliyor. Tamam bu cennetliktir dedikleri bazı insanlar Cenab-ı Hak onları amel çeyizlerini suratlarına çarpmak suretiyle cehenneme gönderecek. Mesela şehit olan ya da şehit bilinen bazıları gelip böyle ortaya girdiği vakit hesap meydanına Cenab-ı Hak bu cehennemliktir diyecek bazılarına. Niye? Çünkü sen Allah için değil, kendi gururunu satmak, kendini satmak, kendi enaniyetine insanları davet etmek için o kılıcı sallıyordun diyecek Cenab-ı Hak. Hadiste var mı Ahmet abi? Ya. Bakın şehit şehit ya. Mesela Kuzman şehidi var, meşhurdur. Herkes diyor Kuzman'a bakın, kahraman bir adam, elinde kılıç, kestiğini kesiyor, biçtiğini biçiyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kuzman cehennemliktir diyor. Herkes şaşırıyor. Vefa, öleceği vakit birisi gidiyor diyor ki Kuzman sana müjdeler olsun, öldün, şehit oldun, cennete gidiyorsun deyince ben diyor hem namım için hem Medine'deki hurmalıklarım için savaştım. Allah rızası için benim için önemli değil diyor.
Bazı zengin insanlar getirilecek meydana. Bu adamlar ne yaptı? C- cami yaptı bak, mescit yaptı. Kur'an kursu yaptı. İslam'a hizmet için parasını döktü. Savurdu. Ama niyeti başka bir şey. Onu biz bilmiyoruz. O bize kapalı. Onun için ihlasın tarifini şöyle yapmışlar bazıları. İhlas öyle bir şeydir ki melek bilmez ki yazsın, şeytan bilmez ki bozsun. İhlas öyle bir sırdır. Şeytana da kapalı, meleklere de kapalı. O kapı Allah'a açıktır. Öyle alimler gelecek. O da kendi nefsi için, kendi enaniyeti için, kendi gururu için ilmini ne yapmış? Teşhir etmiş, kendisini insanlara satmış. Böyle insanlar melekler tarafından dahi bu adam cennetliktir, şu kadar insanı etkiliyordu, şu kadar insana namaz kıldırmaya vesile oldu, şöyle yaptı, böyle yaptı gibi onun güzel şeylerini sıralarken Cenab-ı Hak atın bunu cehenneme amelle beraber ebediyen yansın diyeceği insanlardan olabilir. Dolayısıyla biz çok hizmet ettik diye değil, çok rıza ilahiye vesile olacak amelleri işledik diye ona sevinmemiz gerekiyor. Herkes bu noktada kalbini ne yapsın? Gözden geçirsin. Cenab-ı Hak amellerimizi halis kılsın inşallah. Amin. Bu mühim marazın merhemi ve ilacı. Bu mühim hastalıktır. Bunun da ilacı nedir? El-hubbu fillah sırrıyla, Allah için sevmek sırrıyla tarik-i hakta gidenlere refakatle iftihar etmek. Ben Allah için seviyorum, Allah için muhabbet duyuyorum diye ehli hak olan, hak yolunda giden insanlara iftiharla dost olduğunu ilan etmek. Ama şu cemaat olsun, ama şu grup olsun, ama şu cemaat, şu grup, şu ilahir. Hangi gruptan olursa olsun. Allah'ıma mı hizmet ediyor? Elhamdülillah. O ihlassızsa o kaybediyor. Ama sen ihlaslı bir şekilde onun amellerini hoş gördüğün için, alkışladığın için sen kazanıyorsun. Ve arkalarından gitmek zor. Filan cemaat diyecek ki gelin bize beraber olalım, tamam ama siz arkamızdan gelin. Ne diyoruz kardeşim, bu anlaşma burada bitti. Tabi cemaatlerin birleşmesi o kadar istenmeyen bir durum, ayrı bir konu. Cenab-ı Hak tensip etmiş. Her bir grubu Allah tensip etmiş. Niye? Vücuttaki bütün azaları Allah münasip görüp birisini göz, birisini kulak, birisini beyin, birisini el, birisini ayak yaptığı gibi Cenab-ı Hak cemaatte de kendisi münasip görmüş de onları çoğaltmış. Bütün hak tarikler Kur'an'dan almış diyor üstadımız. Hak tarikler. Dolayısıyla şu cemaat şu cemaate inkılap etsin değil. Ama arkalarından gitmek. Vallahi sizin hizmetlerinizi biz çok takdir ediyoruz. Allah sizden razı olsun. Yolunuza devam edin. Biz de sizi alkışlıyoruz demek bile arkalarından gitmek kabul edilebilir inşallah. Ve imamlık şerefini onlara bırakmak. İmamlık şerefi.
Ya buraya bir cemaatten bir abi geldi. Baktık ki sesi de güzel. Gel kardeşimize bir aşı şerif oku. Gel bir imamlık yap. Ondan sonra sen bizim kardeşimizsin, abimizsin dedik mi? Onun kalbini, ruhunu fethediyoruz ya. Ya. Ve o hak yolunda kim olursa olsun kendinden daha iyi olduğunun ihtimaliyle enaniyetinden vazgeçip ihlası kazanmak. Müthiş. Hangi adam olursa olsun benden iyidir diyebilmek. Biz geçen burada sağlamasını yaptık. Yine yeri gelmişken yapalım. Mesela ben diyelim mesela Abdullah Güzel kardeşimizin hangi yönlerini biliyorum? Hep hizmette güzel olan yönlerini biliyorum değil mi? Hep gelip ders dinler. Bazen işte uyuyor yani bazen de uyukluyor ama olsun yani. Ondan sonra samimane hizmet için görev alır, vazife alır. Ondan sonra hizmet için, Allah için biz biliyoruz fedakarlıktan hiçbir şekilde çekinmeyen, kaçınmayan bir kardeşimiz. E ama ben kendimi de biliyorum, kalbimi de iyi biliyorum. Velev ki benim bildiğimden daha haşa kötü olsa bile benim bildiğim hep güzellikler ya, evet. Ama ben kendi niyetimin halisiyet derecesini biliyorum. Fiillerimin ne kadar kötü olduğunu, Allah'a açık ama size kapalı olan çok yönlerimin ne olduğunu iyi biliyorum. E dolayısıyla bana baktığınız vakit, bana sorduğunuz vakit, Abdullah mı daha iyi, sen mi daha iyisin? Vicdanen cevap vermek gerekirse Abdullah benden daha iyidir demem lazım. Çünkü onun hep güzelliğini görmüşüm ama ben bütün kötülüklerimin bütün ayrıntısını iyi biliyorum. Doğru mu? Hangi fert olursa olsun bizden daha iyi olabilir ihtimalini gözden kaçırmamak ve bu noktada enaniyetten vazgeçip ihlası kazanmak ve ihlas ile bir dirhem amel, ihlaslı bir dirhem, küçük bir gram kadar bir amel, ihlassız batmanlarla, tonlarla amellere racih olduğunu bilmekle. Yani ben ihlassız bir cami yapacağım. Bu mu daha makbul? Yoksa ihlasla o camiye bir Kur'an alıp vereceğim. Hangisi daha makbul? Allah'ın yanında. Ya. Ama ne mutlu o kimseye ki hem ihlasla cami yapsın, hem cami yapsın hem de ihlasla yapsın. O ayrı bir şey tabii. Böyle insanlar da vardır muhakkak. Biz inanıyoruz. Ve her cami yapan da o ihlası taşıyor. Biz inanıyoruz. Ama biz sadece muhakeme açısından bir cami ihlassız yapacağımıza o camiye küçük bir halı alalım ihlasla daha makbuldür. Cenab-ı Hakk'ın yanında daha yüksek bir kıymeti kazanmamıza vesile olur.
Ve tabiiyeti dahi, tabi olmayı dahi, uymayı dahi, uymayı dahi, sebebi mesuliyet ve hatarlı, tehlikeli olan metbuiyete tercih etmekle o marazdan kurtulur. Ben tabi mi olayım yoksa tabi olunan mı olayım? Eğer cemaat dese ki kardeşim bu işin vazifesi sensin, ayrıdır. Ama burada herkesin kalbini kıracak şekilde burada benim oturmam lazım. Burada bir adam oturacaksa o da benim diyen bir insan ihlası kaybetmiştir. Onun için Üstadımız diyor ki tabiiyeti metbuiyete tercih etmekle o marazdan kurtulur. İmama tabi olan cemaat olmayı imamlığa tabi, tercih edenler kurtulur. Benim filan kardeşim imam olsun, ben arkasında olayım diyenler kurtuluyor. Ama bu imamlık benim hakkımdır. Vaizlik benim hakkımdır. İmam olmak benim işte şerefimdir. Siz arkada durmanız gerekiyor diyen bir insan oradan kaybediyor. Kaybetme ihtimali yüksek demektir. Cenab-ı Hak hepimizi muhafaza etsin inşallah. Ve ihlası kazanır, vazife-i uhreviyesini hakkıyla yapabilir. Hakkıyla yapabilir. Uhrevi vazifesini, iman hizmetini hakkıyla böyle yapabiliriz. Evet.